Merhaba sayın meslektaşlarım. Bugün sizlere karışım havalı ısı geri kazanımlı klima santrali hesabı versiyon 1'i tanıtıyorum. Bu çalışma detaylı olduğundan ileri düzey katıl üyelerine özeldir. Programı kısaca görsel olarak tanıttıktan sonra bir hesap birlikte yapalım. Programın ilk ana sayfası iki sayfadan oluşmakta. Şu şekilde görsel olarak gösteriyorum. Kış ayı hesap raporu, yaz ayı hesap raporu şeklinde iki sayfadan oluşmakta. Psikrometrik raporlar ise 16 sayfadan oluşmakta. Bir klima santralinin hesabını yaptığınızda 18 sayfa hesap raporu vermiş olacaksınız. Şimdi burada örnek bir hesap yapalım birlikte ve programı tanıtmaya çalışayım. Burada şu şekilde renkleri tekrar alırız. Proje adı, proje ili, burada rakım. Örneğin burada rakımımız 750 metre olsun. 750 metre olsun. Hava durumu. Şimdi burayı açıklamak istiyorum. Şimdi normalde mahallenizde klimalar vardır. Sadece havalandırma yapılıyordur. Havalandırma yaptığınızda şartlı hava vermiş olursunuz. Yani içeriye şartlı hava verirsiniz. Yani menfez üfleme sıcaklığı oda sıcaklığıyla aynı olur. Menfez üfleme yaz ayı da oda sıcaklığıyla aynı olur. Sadece içeriye hava taşırsınız. Bu şekilde bir çalışma yapabilirsiniz. Şartlı. Bir de normal olarak yaparsınız. Normalde menfez üfleme sıcaklığı hesaplanır. Kış ayı için yaz ayına göre. Yaz ayı da ortalama olarak 15 derece alınır ama sevk sıcaklığı farklıdır. Sevk sıcaklığını aşağıda hesaplayacağız. Yani o sevk sıcaklığı biraz daha düşük çıkıyor. O aradaki farkı da biz kanal kaybına veriyoruz garanti olması açısından. Yani şimdi her şeyi dört dörtlük yapamayız. Yani bu hesaplarda biraz ufak da olsa tecrübe ve yorumlardan faydalanmak gerekiyor. Şimdi burada normali seçtikten sonra toplam ısı kaybımızı girelim. Şimdi orantılı bir şey yapalım. Isı kayıpları ısı kazançlarından her zaman düşük oluyor. Şimdi buraya bir mahallemizin 10.000 watt bir ısı kaybı olsun. 20.000 watt yani 20 kW ısı kazancı olsun ya da 15, şöyle biraz orantılı olsun. 15. Bunun da 2000 wattı gizli ısı kazancı olsun. Bu şekilde gizli ya da 3000 wattını yapabiliriz. 3000 wattını yapabiliriz. Burada gizli ısı kazancı yaptık. Burada hesap yaptı bize program. 4886 metreküp ve debi yaptı. Ama burada tabii ki elle yuvarladı bu burada formülle, ama siz burada elle değiştirmek isterseniz hani santrali işte 4800 yapmak isterseniz yapabilirsiniz. 5000 olarak yapıldı. Yani seçileni 5000 seçtik. Şimdi burada duyulur ısı oranı işte 0,83 yaklaşık olarak yine buradan program hesapladı. T üfleme sıcaklığı, yani bakın burada T üfleme kış, yine formülü burada belli. 27 derece olarak çıktı. Normalde 30 derece alınır ama burada şeyi düşürmek amacıyla, ısıtıcı bataryayı düşürmek amacıyla böyle detaylı bir hesap işine girdik. Sonra burada taze hava duyulur ısı kazancı, taze hava gizli ısı kazancı. Çünkü burada bir oran var. Bakın bunu neye göre belirliyoruz? Şimdi bu taze şurada 5000 metreküp çıktı. Bizim de havalandırma ihtiyacımız 2500 metreküpse burada taze hava oranını %50 yapıyoruz. Yani burada hesabımızda %50'yi yaptık. Daha sonradan bu bölümler hesaplandı. Efektif duyulur ısı kazancı buradan 0,83 çıktı. Cihaz çiğ noktası bu bir tablodan aldım. Yani Hamit Mutlu hocamızın bir videosundaki kesitinden aldım. Onu da buraya ekledim. Tabii çoğu yok. Bu konuda biraz araştırmam devam ediyor. Bulursam hemen içerisine eklerim. Hatta otomatikleştirebilirim. Şimdi burada efektif duyulur ısı oranı 0,837 %50 nemde. Bakalım %50 nemde 0,83'te 11 derece imiş cihaz çiğ noktası. Şuraya 11'i yazıyoruz. Burada hava sek sıcaklığı T kuru T yaş 13.7'ye 12.64. Yani bunu da bulmuş olduk. Aslında 13.7 olarak soğutucu bataryadan hava çıkıyor. Biz 15 derece olarak menfezden çıktığını kabul ettik. Yani bazı şeyleri kabuller neticesinde devam ettirebiliyoruz. Şimdi gelelim şu bölüme. Şimdi 1'den 2'ye, yani iç egzoz havası geliyor. 1'den 2'ye geliyor. Sonra %50'si 3 ile karışıp 4 numara oluyor. 4'ten 5 numara, bu şekilde devam ediyor. Şimdi burada ben yeşil kısımlar yaptım. X'ler eşit olmak, yani 1 ve 2 numaranın x'i eşit olmak zorunda. O yüzden burada elle deneme yoluyla değer bulmamız gerekiyordu. Bunu ortadan kaldıracak makroları destek aldım. Bu yanda doğrula butonları koydum. Şimdi 1 ile 2 numarayı x'ler yani özgül nem eşitlenene kadar doğrulayacağız. Doğruladık. Yani 1'den 2'ye, bakın 1'den 2'ye giderken hava özgül nemi sabittir. Ama şeyi değişkendir, entalpisi değişkendir. Bu yüzden burada baz aldığımız nokta özgül nemdir. Sonra 2 ile 3 karışıp 4 numara oluyor. Burada 4 ile 4'ten 5'e giderken tabii bu noktaların hesabı da detaylı olarak altına işledim. Burada çünkü ısı geri kazanım verimi var. Bu da şeyin verimi, hava karışım verimi. 4'ten 5'e de biliyorsunuz ki yine x'ler yani özgül nemler sabit. O yüzden ikinci doğrulaya da tıkladım. Bakın az önce şurası karanlıktı. Şimdi aydınlık oldu. Çünkü bazen 4 ile mahal bakın 4 numarada yani 5 numarada olur fark etmez. 5 numarada özgül nem 5.6. Ama benim mahalde 8.1 özgül nem istiyorum. Bu yüzden nemlendirme ihtiyacı olmaması durumunda bu 5A ile 5B kararıyor. Yani burayı hesap yapmıyor. Direkt programa da bu şekilde entegre yaptım. Yani burası kararıyor ama şu anda nemlendirme ihtiyacımız olacak. Şimdi burada ikinciyi doğrula dedik. Birinciyi doğrula dedik. Devam ediyoruz. Üçüncüyü doğruladık. 5.7 yaptı. 5A'yı dördüncüyü doğrula dedik. Orası da 5.7. Yalnız buradan 5A'dan 5B'ye nemlendirme yaparken bu sefer TH sabit. Yani TH termometre sabit olduğu için burada ama tabii ki ön ısıtıcı yani 5A noktasında bir ön ısıtma yapıyoruz. Hani bu havayı nemlendirebilmek için ön ısıtma yapmamız gerekiyor. Ön ısıtma yapmazsak nem alamıyoruz. Çünkü bir havayı genişletip içine su verip soğutup tekrar ısıtmamız gerekiyor. Buradaki T kuru sıcaklığını ben 20 olarak değiştirilebilir yaptım. Buradaki değişkenlik gösterebilir. Yani sizin burada ön ısıtıcıyla son ısıtıcıyı farklı çıkarabilirsiniz yani bu değerlere göre. Şimdi biz burada 20 derece olarak ideal gördüm ben. Burada bir uyuşmazlık olursa bu şeyleri değiştirmeniz gerekir. Hani burada bir sonuca ulaşamazsanız bu ön ısıtmayı biraz daha değiştirmeniz gerekebilir. Şimdi bu da buraya otomatik aktardı. Şimdi son eşitleme kaldı. Son eşitlemede de yine Mahalle 5B'nin pardon alt, mahalle 5B'nin aynen, çünkü nemlendirmeden sonra özgün nemlere eşit olması gerekiyor. Son doğrulamayı da tıkladım. Doğrulamalar tamamlandı. Yani bu doğrulama olmasaydı bunu yapmak gerçekten zor olacaktı. Benim ileri düzey kodlama bilgim yok. Bu işte programların çıkmasının sebebi bu zaten. Döngüsel formüller var deneme yanılma yöntemiyle. Bunu bulmuş olduk. Şimdi burası tamam. Ve burada 5000'lik santrale son ısıtıcı 20, ön ısıtıcı 14 kW, nemlendirici de 14 kilogram ya da 14.000 gram önerdi. Şimdi yaz ayı raporuna geldik. Yaz ayı raporunda da her şey aynı, sadece nemlendirme olayı yok. Çünkü soğutmada nemlendirme yapmıyor. Tam tersine nem aldığı için buradan sadece şu doğrula işlemlerine tıklamanız yeterli. Tıkladıktan sonra sonuca buradan bakabilirsiniz. Soğutucu bataryada 33 kW önerdi. Isı geri kazanımlı cihaz oldu. Burada ısı geri kazanımları 0,5 yaptık ve böyle bir detaylı çalışma yapmış olduk. Vatanıma, milletime hayırlı olsun. Hatalarımız varsa üzerine tekrar düşer, düzeltiriz. Şu anda incelememe göre hatalar gözükmüyor. Ama insanız. Çünkü detaylı formüllerle uğraşıyoruz. Gözümüzden kaçan şeyler olabilir. Çünkü iç içe çok formüller var. Bizim amacımız burada zamandan kazanıp üretimi arttırmak, zamandan kazanıp ülkemizi daha ileriye götürmek. Umarım bu çalışmaları beğeniyor ve destekliyorsunuzdur. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Samimiyetin gölgesinde hiçbir kalp üşümez. Var olun, sağ olun.